Hepinizin de aşuresi mübarek olsun, Muharrem ayı mübarek olsun. Biz yine bu korona tedbirleri çerçevesinde böyle bir aşure programı yapmayı düşündük, hedefledik. Ama açık havada toplantıya giriyormuş burası. O yüzden bununla alakalı valilikten bir izin almamız gerekiyormuş. O iznimiz olmadığından dolayı Allah razı olsun. Allah razı olsun, bu kadarına müsaade ettiler. O yüzden sohbet bu akşam olmayacak. Sema izlemek isteyenler vakıf binasında semayı izleyecekler. Bu konuda ben hepinizden de ayrı ayrı özür diliyorum. Biz bunu hesap edemedik. Açık hava toplantısı hükmüne girer diye bunu hesap edemedik. Ama ben kendimce eski ülkücülüğümden beri devletle hiç çatışmadım. Devletle çatışmayı öngören, devletle didişmeyi öngören bir eğitimden ve öğretimden gelmedim. Devlet benim devletim, millet benim milletim. O yüzden biz devletle asla ve asla hiçbir platformda çatışmayız. Devletimize dil uzatan olursa dilini, göz koyan olursa gözünü çıkarıp koparmasını da biliriz. O yüzden ister haklı olalım, ister haksız olalım. Bu hata kusur bizim. Hepinizden de ayrı ayrı özür diliyorum. O yüzden ama hamdolsun yine toplandık. Burada aşuremizi yedik. İnşallah bir de kısa duayla ondan sonra gecemiz son bulacak. Subhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyid evveline vel ahirin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Amin. Ya Rabbi hatalarımızı, kusurlarımızı, yanlışlıklarımızı affeyle. Amin. Ya Rabbi annelerimizi, babalarımızı, eş ve çocuklarımızı, gelecek zürriyetimizi ve geçmiş zürriyetimizi affeyle. Amin. Ya Rabbi bilerek veya bilmeyerek işlediklerimizi affeyle. Amin. Ey merhametlilerin en merhametlisi, bu aşure gününde, bu Muharrem ayında bir tarafımız Hazreti Hüseyin ve Ehli Beyt'in şehadetiyle mahzun yürürken, bir tarafımızda Adem'i kurtardığın gibi, İbrahim'i kurtardığın gibi, Yusuf'u kurtardığın gibi, Yakup'u kurtardığın gibi, bütün peygamberlerin başlarına gelen bela ve musibetlerden kurtardığın gibi, ümmet-i Muhammed'in de başındaki bela ve musibetlerden kurtar ya Rabbi.
Memleketimizde her türlü bela ve musibetlerden kurtar ya Rabbi.
Amin.
Bu mübarek zamanlarda, bu mübarek yerlerde ey merhametlerin en merhametlisi, memleketimizde zarar verecek olanların zararlarını engelle ya Rabbi.
Amin.
Memleketimize zarar verecek olanlara fırsat verme ya Rabbi.
Amin.
Onların zararlarını bertaraf eyle ya Rabbi.
Amin.
Zarar verecek olanları da bertaraf eyle ya Rabbi.
Amin.
Kur'an ve sünnet-i seniyeye düşmanlık yapanlara bertaraf eyle ya Rabbi.
Amin.
Vatanımıza, milletimize düşmanlık yapanlara bertaraf eyle ya Rabbi.
Amin.
Kur'an ve sünnete sımsıkı sarılanlara düşmanlık yapanları bertaraf eyle ya Rabbi.
Amin.
Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Kabulü dua, kabulü zikir, kabulü yemek.
Amin.
El Fatiha ma selavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Amin. Aşuremiz var. Aşure yemek isteyenler ikrama devam edebilirler. Geri kalan kardeşlerimiz serbest. O yüzden normalde isteyen vakıfta namazlarını kılabilirler. Vakıfta yine sema olacak. Semayı izleyebilirler. Bu akşam ben sohbet yapmayacağım. Ben burası için niyetlendiydim. Ama bu kadarlığına da bu akşam şükür diyelim. Allah'a hamd edelim. Aşure yemek isteyen, çay içmek isteyen burada oturmaya devam edebilir. Geri kalan arkadaşlar serbest. Geceniz hayır olsun. Allah razı olsun. Selamun Aleyküm.
Oh ya Rabbi.